Bahçe Avrupa'da kaç puan toplar ona bakacağız. Hadi toplayalım puanları. Aston Villa evinde. Vallahi en zor rakibi evinde olması hasebiyle de bir puan yazarız bence. Dinamo Zagreb deplasman. Çok kötü hatıraları var Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb deplasmanında ama bu güçlü kadrosuyla bence 3 puandan aşağısı kabul edilemez. Ferencvaros evinde. Kesin 3 puan abi o artık yani bunu Do tartışmamamız lazım. Victoria Pilsen deplasman. Zorluk derecesi yüksek bir deplasman olarak sayabiliriz Victoria pizene ama ben gene de 3 puan alacak kadro kapasitesine sahip olduğunu düşünüyorum. Nice evinde. Nice Benfica eşleşmelerinden biliyoruz. Benfica rahat elemişti. Bence 3 puan alması lazım Fenerbahçe'nin. Stuttgart Bürek'te deplasman. Stuttgart Bürek'te de bence 3 puan almalı. Stuttgart evinde. Stuttgart çok önemli bir oyuncusunu kaybetti. İyi bir takım. Burada bir kaza olabilir. Hani mağlubiyet anlamında söylemiyorum ama 3 puan almaz. 1 puana tamam. Son olarak Bran deplasman. Bir puanı kabul edebilirim. Hadi bir diyelim. 18 oldu mu? E, süper abi. O zaman bu grup lider veya ikinci oluyor yani. Lazio 19 puanla lider bitirmiş geçen sezon. Peki sizce Fenerbahçe kaç puan toplar? Yorumlarınızı bekliyoruz.